Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen, sürekli olarak sipariş aldığım Kars ketesi tarifi ile geldim. Gerçekten çok seviliyor. Sizler de tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir paket yaş maya, bir yemek kaşığı toz şeker, iki bardak ılık süt, kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz elli mililitredir. Çırpıcı yardımı ile maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Mayanın ve şekerin eridiğinden emin olduktan sonra bir bardak erittiğim tereyağını ekliyorum. Tereyağı yerine dilerseniz margarin veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz ama orijinal tarifte tereyağı kullanılır. Göz kararı olacak şekilde iki üç bardak kadar un ekledim. Unun üzerine bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Azar azar un ilave ederek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamurumu yoğurma kabında yoğurup toparladım. Yaklaşık sekiz buçuk bardak kadar un kullandım. Masada kullandığım unla birlikte.
Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu yırta yırta yoğurdum. Hamurumu toparlıyorum. Toparladıktan sonra yoğurma kabına alıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendiriyorum. Dinlenme süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamurum mayalanırken bu arada ben de iç malzemesini hazırlıyorum. Bunun için yüz yirmi beş gram kadar tereyağını tavama aldım. Yavaş yavaş eritiyorum. Tereyağı biraz eridikten sonra bir çay bardağı kadar sıvı yağını ekledim. Çay bardağı ölçüsü yüz mililitredir. Yağ tamamen eridikten sonra beş çay bardağı kadar un ekliyorum. Unu ben kontrollü ekledim. Sizler direkt beş çay bardağı kadar un kullanabilirsiniz. Bu şekilde topak topak oluncaya kadar un eklemesi yapabilirsiniz. Bu şekilde topaklanma olduktan sonra üç dört dakika kadar kavuruyorum. bir tatlı kaşığı kadar tuz eklemesi yapıyorum. Ayrıca isteğe bağlı olarak tatlı yapabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar şeker ekleyebilirsiniz. Kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. İçini tamamen soğuduktan sonra kullanıyorum. Kete hamurum mayalandı. Yaklaşık yarım saat içerisinde mayalandı. Hamuru toparladım. Toparladıktan sonra yuvarlak bir forma getiriyorum.
Hamurumu hamur kartı ile sekiz eşit parçaya böldükten sonra bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırladıktan sonra üzerini streçle kapatıp yaklaşık on dakika kadar dinlendiriyorum. Ekstradan üzerine mutfak havlusu ile kapattım. Yaklaşık on dakikada gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde dinlendiler. Kenara alıyorum. Kesinlikle kuruma yapmasın. Üzerine ekstradan mutfak havlusu veya mutfak beziyle kapatın. Undan destek alarak yavaş yavaş oklava yardımıyla açıyorum. Dilerseniz ilk etapta merdane yardımı ile büyüttükten sonra oklava ile devam edebilirsiniz. Hangi şekilde rahat açabiliyorsanız o şekilde açabilirsiniz. Hamurumu yeteri kadar açtım. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra yüz elli gram kadar tereyağını erittim. İçerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Yufkanın her yerine değecek şekilde güzelce sürüyorum. Videoda görüldüğü gibi katlıyorum. Katladıktan sonra kenara alıyorum. Kenara aldığınız zaman mutlaka bir poşetin altına, daha sonra da bir sofra bezinin altına alın. Kuruma yapmasın. Hemen bir tane daha açıyorum. Açtıktan sonra yağ karışımından sürüyorum. Yağı bol bol kullanmaya dikkat edin. Her yerine değmesine dikkat edin. Hamurların hepsini hazırladım. İçerisindeki katı yağ tamamen dondu. Gördüğünüz gibi kesinlikle en ufak bir kuruma yapmamış. Poşetin altında beklediği için iç harcını yerleştiriyorum. Videoda görüldüğü gibi kapatıyorum.
Ketelerin hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra on dakika kadar dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra bu şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Yavaş yavaş elimle büyütüyorum. Keteler istediğim büyüklüğe geldikten sonra iki adet yumurta sarısına iki yemek kaşığı kadar tereyağı karıştırdım. Fırça yardımı ile ketelerin üzerine sürüyorum. Daha sonra çatalla üzerini çiziyorum. Çatalla üzerlerini çizdikten sonra kabarmaması için çatalla üzerine bu şekilde deliyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Ketelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Dokunduğum anda pul pul dökülüyor. Keteler sipariş olduğu için ben doku testi yapmayacağım. Keteler Ordu Fatsa'ya gidecek. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.